Merhabalar arkadaşlar. Bugün parka geldik ve çok heyecanlıyım. Çok ilginç. Evet, hadi başlayalım. Ben ilk önce böyle istiyorum önce. Böyle. Evet arkadaşlar.
Şimdi bir kulvarda Nehir, bir kulvarda Elif. Hadi bakalım.
Elif Survivor gibi.
Bir kulvarda sen, bir kulvarda Nehir.
Hey! Arkadaşlar! Bana bir bakın. Arkadaşlar bana da gelin. Anne bana da gel.
Geliyorum. İkinizi de çekiyorum.
Ben buradayım.
Devam et, devam et, devam et. Evet. Evet.
Hayır. Hile. Şurayı tamamlayacaksın. Ondan sonra gelip buradan kayacaksın.
Hop.
Şimdi de diğer yer. Arkadaşlar. Şimdi de diğer yer.
Hop, gel bakalım.
Lütfen. Lütfen.
Çektim. Bir
Arkadaşlar. Uzaydan anne. Uzaydan anneme. Anne. Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
ayakta durabiliyor musunuz?
Aa, başım döndü çok fena. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Burada da parkur var. Böyle arkadaşlar ama biraz zor durması. Burada yapalım. Orada parkur. E, buradan başlıyor. Buradan buradan. Ama arkadaşlar her zaman parkur mu yani? Arkadaşlar biraz zor buradan.
Böyle tam gel bak şöyle. Şöyle. Çek ayağını. Çek ayağını göster. Öyle de olabilir.
Sonra bunu biliyorsun tabii.
Şöyle ya. O bende oldu işte.
Gel. Biz bineceğiz. Anne sen Mükemmel.
Ben sizi döndüreyim.
Bunda yere dans ederken şöyle düşüyor. Arkadaşlar. Sen beni kaldırsana.
Siz bu akşam hep başınız dönecek ha. <laughs>
Evet. Bir dakika. Bir dakika. Dursun be. Anne Dedim başım döndü. Başım döndü. Başım döndü.
Tamam.
Ne oldu?
Onda da var aynısı.
Hayır hayır değil. Hayır. Arkadaşlar kendimiz de sallanıyoruz. Hem bu diğerleri gibi gıcırlamıyor da.
Ki yine ne buldunuz kızlar?
Bisiklet.
Bisiklet mi?
Ama boyumuza yetmiyor. Yeter.
Yeter, yeter. A- Arkadaşlar bugün park park gezdirdi bu kızlar beni.
Ayağıma bir şey bak.
Gitmediğim park kalmadı.
Var anne. Var var. Mesela aşağı uçan parka gitmedik.
<laughs> Oho, buraya çok uzak.
Mesela bizim evin oradakine gitmedik. Ha, senin gitmediğin çok var. Arkadaşlar biz böyle gideceğiz. Ama gitmiyoruz. Sakarlı üzerinde. Arkadaşlar şurada siz biliyor musunuz? İşte arkadaşlar bunlar, arkadaşlar bakın bunlar da gittikçe yükseliyor.
Oo, nereye çıktınız küçük hanım?
Gene çıkayım aynı yere. Ben küçük bir, bir şeyim.
Çık.
Sonra biraz büyürüm. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar. Büyürüm. İyi. Nasılım?
Harika.
Aa, değil mi? Annemden daha uzunum. Aa. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir gelir misiniz? Galiba bak. Arkadaşlar.
Dın dın, dırıt dın dırırıt.
Birazcık da ben çıkayım. Dedim. Anne. Arkadaşlar size bir şey göstereyim. Arkadaşlar. Nasılım ama?
Harika görünüyorsun. Senin fotoğrafını da aldım orada.
Sen en azından benim bana şey ya.
Arkadaşlar biraz korkuyorum.
Buraya çıktım ya. Sen benim çıkma şey yap.
Buraya. Sonra da buraya. Ama buradan inmek çok zor.
Düşersin.
Ne haber sence?
Tutunup dönüyor musun?
Dursun.
Evet. Dur da bir türlü.
Anne sen bizi bir ittirme. Gelin.
Şimdi döndür. Sonra o da seni döndür. Bırak şimdi. Dönüyor mu?
Tamam arkadaşlar ama biraz el acıtıyor.
Ben döneyim.
Nasıl? Tamam ben tutarım. Yok artık. Döneceğim mi?
Evet bakayım. Dönüyor mu? Aa, benim boyum yetmiyor.
Anne. Kardeş bir tutar mısın şu kamerayı? Tutayım arkadaşlar. Anne sen beni şöyle şey yapar mısın? Astır ve ittir.
Hmm.
Astır. Anne beni de. Anne sen beni tut.
Hadi tamam.
Hey hey hey. Beni beni de bir kere yapın.
Gel. Gel ben döndüreyim.
Hadi. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar yok olmaz. Ha. Arkadaşlar bir de şuraya
yirmi beşte kaldım.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.